Arkadaşlar sağ olun beni yalnız bırakmadığınız için.
Ama bir tanecim kim olsa böyle yapardı.
Kıraç, benim sana bir özür borcum var. Yani bunu senin yaptığını düşünmemem lazımdı. Kusura bakma ne olur.
Peki Gül'ün ne dedi sana? Ne diyor yani? Çünkü mantıklı bir açıklaması olduğunu sanmıyorum ben.
Yok, farklı bir şey söylemiyor. Duydunuz işte siz de. Serkan'ı yollamak istemiş.
Yani iyi de bir başkasının odasına girmek, onun dosyalarını karıştırmalar, içinden gizli belgeleri alıp başkasıyla paylaşmalar. Böyle şey olmaz ki.
Olmaz tabii Feride, olur mu öyle şey? Olmaz. Çınar'ı düşürdüğü hale bak. Zaten pek manalı bir durumda değildik. Şimdi iyice içinden çıkılmaz bir haldeyiz yani.
Peki sen Gül'ünle çalışmaya devam edecek misin?
Yani bilmiyorum. Şimdi hemen göndersem Serkan anında uyanacak mevzuya. Anlayacak kimin yaptığını. Bir yandan da Gül'ün çok pişman, çok üzgün. Yani ne diyeyim, mahkemelerde davalarla falan uğraşmasın şimdi.
Çok enteresan.
Ne enteresan o.
Yani eskiden olsa koyardın kapının önüne gönderirdin. Gözünün yaşına bile bakmazdın.
Haklısın, ne, ne oldu?
Oh canım.
Felis'ciğim ne oldu?
O biraz sıkıntılı, gergin ondan.
Evet, evet, evet. Biraz gerildi. Dicle'yle de böyle bir olay yaşamış diye o geldi herhalde aklına.
Evet öyle oldu. Kusura bakmayın ya. Tamam ben toparlarım şimdi. Ay. Efendim Aydın.
Feris Hanım, biz karakoldayız şu an Barış'la.
Ne? Niye?
Ömer'le birbirlerine girdiler yine. Ya telefonla anlatmayayım şimdi. Biz karakoldayız. Ben size konum atarım. İfade falan alacaklarmış.
Hatice'yi aradınız mı?
Hatice yok. Kim o bilmiyorum ben.
Ya bizim ajansın avukatlarından ceza davalarına bakıyor. Neyse tamam tamam kapat, ben arıyorum.
Gülün tamam ağlama artık bak hadi geçti. Ya Serkan Bey şimdi gelip seni böyle görse ne olacak?
Ben Kıraç Bey'in iyiliği için yapmıştım. İşe yarayacağını düşünmüştüm.
Ya biliyorum sen zaten kötü niyetli bir şey yapmazsın ki. Keşke karışmasaydın ya.
Keşke o dosyayı hiç almasaydım.
Tamam hadi tamam tamam. Hadi artık düşünmek yok bunları tamam ki. Olmuyor tamam. Tamam toparlanıyoruz. Ne be? Ne şimdi?
Arkadaşlar benim çıkmam lazım hemen. Barış karakoldaymış. Ya Ömer'le yine bir şeyler olmuş.
Of.
E sen konuştun demedin mi?
Ya konuşmaz mıyım? Konuştum tabii. Bin kere konuştum ama bu çocuk dinlemiyor.
Dicle yanında mıymış?
Bilmiyorum.
Ha.
Ha, Ece'den.
Hmm. Daha basına verilmedi ama ortak havuzdan yollamış. Her an sosyal medyaya düşebilir diyor.
Ben indirdim, gelin buradan bakın.
Ya aman.
Ee, arkadaşlar lütfen büyütmeyelim. Ortada bir ilişki yok. Sadece birbirimizi tanımaya çalışıyoruz.
Kimin dedi? Kim bu?
Barış Havas'la birlikte olduğunu biliyoruz biz Dicle Hanım'ın.
Ne diyor bu ya?
Her duyduğunuza inanmayın o zaman. Yani siz de biliyorsunuz e, çok fazla yalan haber çıkabiliyor.
Aa.
Allah Allah.
Peki sette yaşanan kavganın Dicle Hanım'la bir ilgisi var mıydı Ömer Bey?
Üstelik basına sızan fotoğraflar gayet samimiydi. Öpüşme fotoğrafları.
Ee, bunlar olmuş bitmiş şeyler. Yani beni ilgilendirmez. Hepimiz yetişkin insanlarız artık. Bunlar bizi ilgilendirmiyor.
Lan öldüreceğim ben bu herifi ya.
Kıraç lütfen bir de bu gece seninle uğraşmayalım.
Ay, Feris,
Aa.
Ay kızım.
Feris, Feris ne oluyor hayatım?
İşte gergin diyorum ya, ondan oluyor.
Sinirlerim bozuk, sinirlerim bozuk. Benim ben biraz yüzümü yıkasam iyi olacak.
Tamam.
Tamam bebeğim gel.
Tamam sen gel.
Gel yavrum Çınar.
Ben ilgilenirim tamam.
Tamam.
Tamam tamam ben de.
Tamam yavrum.
Gel canım.
Oh.
Gel. Gel sen gel. Gel. Feris. Bak içeride bir şey söylemedim, sen hemen eve gidiyorsun.
Ay, <laughs> olmaz öyle şey.
Hayır Feris'ciğim, olur öyle şey. Biz Barış'ın yanına gideceğiz. Karakola gideceğiz. Onun yanında olacağız. Eğer bir gelişme olursa ben seni haberdar edeceğim. Tamam sen doğru eve.
İyi tamam, dinleneceğim.
Aynen sen dinleniyorsun. Hadi.
Tamam.
İyisin değil mi?
Aha.
Çınar Bey.
Ha?
Çınar Bey. Ece size de şey...
Gönderdi birisi. Gönderdi. Hepsini gönderdi.
Çocuklar ben kabanımı alıp yetişiyorum size.
Tamam. Hadi. Tamam tamam. Emrah haberleşiyoruz.
Tamam Çınar Bey.
Tamam.